Bazı otomobiller yollarda ilerler. Bazıları pazarda kendine bir alan açar. Ama çok az model vardır ki bulunduğu segmentin kurallarını yeniden yazar. İşte bugün konuşacağımız araç tam olarak böyle bir denklem değiştirici. TOGG T10X'in 4 çekerli versiyonu 4More. Bu modelin sessizce ortaya çıkışı bile Türkiye'de elektrikli araç algısını bir üst seviyeye taşıyor. Ama asıl soru şu. Bu versiyon sadece bir ek çekiş sistemi mi yoksa TOGG'un mühendislik kapasitesinin derinleştiğinin bir göstergesi mi? Bu videoda göreceğiniz her detay yalnızca teknik verilerle değil, aynı zamanda bu teknolojilerin anlamlarıyla da örülmüş olacak. Ben Hüseyin Kızıloğlu, burası Hızlışarj. Şimdi çok dikkatli dinleyin çünkü az sonra söyleyeceğim bazı cümleler bu aracın neden sadece bir güncelleme değil, stratejik bir dönüşüm olduğunu anlamanızı sağlayacak. TOGG T10X'in şu ana kadar piyasaya sunulan versiyonları arkadan itişliydi. Bu ne demek? Araçtaki motor gücünün sadece arka tekerlere iletilmesi demek. Yani önden çekişin aksine aracın arkasından gelen bir itme kuvvetiyle hareket sağlanıyordu. Fakat yeni gelen 4More versiyonunda durum değişiyor. Artık bu araçta çift motor bulunacak. Birisi ön aks üzerinde, diğeri arka aks üzerinde yer alacak. Bu sistem dört tekerleğe birden güç iletilmesini sağlıyor ve bu yapıya otomotiv terminolojisinde AWD yani All Wheel Drive, Türkçesiyle tüm tekerleklerden çekiş deniyor. Peki bu sistem ne işe yarar? Sadece daha fazla çekiş mi sağlar? Hayır. Dört tekerlekten çekiş sistemleri özellikle kaygan, eğimli veya dengesiz zeminlerde aracın patinaja düşmeden ilerlemesini sağlar. Bu sadece arazi koşulları için değil, ani manevralarda ve viraj giriş çıkışlarında da çok daha güvenli bir sürüş deneyimi sunar. Tıpkı bir ayağın kaydığında diğer ayağın vücudu dengede tutması gibi. Araçta çekiş kaybı yaşanan bir tekerleğe fazla güç göndermez, diğerlerine aktarır. TOGG'un bu sistemde Bosch tabanlı bir kontrol algoritması kullandığı, Bosch Türkiye ve yerli mühendislik ekiplerinin birlikte bu sistemi optimize ettiği açıklanmış durumda. İşin bir diğer boyutu performans. Bu çift motorlu sistemin toplamda yaklaşık 320 kW bir güç üretmesi bekleniyor. Bu yaklaşık 435 beygir gücüne denk geliyor. Tork değerinin ise 700 Nm civarında olması öngörülüyor. Bu da şu anlama geliyor. Araç sıfırdan 100 km hıza yaklaşık 4.8 saniyede ulaşabilecek. Şimdi burada basit bir benzetme yapalım. Tork bir kapıyı açarken uyguladığınız dönme kuvvetidir. Kapıyı ne kadar rahat açıyorsanız tork o kadar yüksektir. Elektrikli motorlar ise bu kuvveti sıfır devirde yani ilk anda verir. Bu yüzden elektrikli araçlar benzinli rakiplerinden çok daha hızlı kalkış yapabilir. Bu kaynağı taşıyacak olan enerji kaynağı yani batarya da önemli. TOGG T10X 4More versiyonunda 88,5 kWh'lik bir batarya kullanılacak. Bu batarya Avrupa Birliği'nin elektrikli araç menzillerini değerlendirmek için kullandığı WLTP standardına göre yaklaşık 500 km menzil sunacak. Bu değer şehir içi ve şehirler arası karma kullanımda geçerli. WLTP testi aracın düz yolda değil, eğimli, farklı sıcaklıklarda ve değişken hızlarda test edilmesiyle belirlenir. Bu nedenle laboratuvar testlerine kıyasla daha gerçeğe yakın sonuçlar verir. Ancak gerçek menzili 350-400 km civarında olacaktır değerli dostlar. Peki bu batarya nasıl şarj edilecek? TOGG'un Trugo şarj altyapısı üzerinden 180 kW gücünde DC hızlı şarj cihazları ile şarj imkanı sunuluyor. Bu sistemle bataryanın %20'den %80'e dolması ortalama 28-30 dakika sürüyor. Burada DC yani Direct Current doğrudan akım ifade eder. Batarya sistemleri doğrudan akım ile şarj olur. Fakat ev tipi prizler alternatif akım yani AC sağlar. Bu yüzden hızlı şarj cihazları elektrik akımını bataryanın anlayacağı dile yani doğru akıma çevirerek doğrudan enerji aktarımı sağlar. Bu noktada önemli bir mühendislik detayı daha var. Çift motorlu sistemlerde bataryanın enerji yönetimi daha karmaşık hale gelir. Her iki motorun da optimum performansla çalışabilmesi için bataryadan gelen akımın doğru şekilde bölüştürülmesi gerekir. Burada BMS yani batarya yönetim sistemi devreye girer. Bu sistem batarya hücrelerinin sıcaklığını, voltajını, doluluk oranını anlık olarak kontrol eder ve sistemin her koşulda güvenli çalışmasını sağlar. Eğer hücrelerden biri aşırı ısınırsa diğerine göre akım azalır. Ya da soğuk havada hücrelerin ısınması için termal yönetim sistemi devreye girer. TOGG'un bu alandaki çözüm ortağı Çin menşeli Farasis firması. Dostlar, şu ana kadar anlatılanlar bu aracın sadece bir güncelleme olmadığını gösteriyor. Aksine bu versiyonla birlikte TOGG elektrikli araç üreticileri arasında üst seviye rekabetin teknik eşiğine ulaşmış durumda. Fakat asıl etki bu teknolojinin Türkiye'de üretiliyor olması. Yani bu çift motorlu 4 çekerli platformun sadece ithal bir sistemin montajı değil, yerli mühendislikle şekillenmiş bir versiyon olması. Çünkü güç aktarımı, şasi optimizasyonu, yazılım senkronizasyonu gibi detaylar sadece parçaların birleşimiyle değil, sistemin bütüncül mühendisliğiyle mümkündür. Burada durup bir soruyu netleştirmek gerekiyor. 4 çeker sistemin bu kadar önemli olmasının arkasında ne var? Asıl mesele yol tutuşun ötesinde bir şey. Aktif güvenlik. 4 çeker sistem özellikle kaygan zeminlerde ya da ani manevralarda aracın ağırlığını daha dengeli dağıtır. Bu sürücünün aracı kaydırmadan kontrol etmesini sağlar. Çünkü güç yalnızca tek bir aksa değil, ihtiyaca göre 4 tekerleğe de yönlendirilebilir. Bu yönlendirme sadece mekanik bir karar değil, anlık olarak işlem yapan kontrol algoritmalarıyla gerçekleşir. Burada devreye TOGG'un yazılım tarafındaki gücü giriyor.
TOGG'un bu versiyonda kullanacağı çekiş kontrol sistemi Bosch'un 4. nesil ESP teknolojisine dayanıyor. Bu sistem tekerlek, hız sensörlerinden direksiyon açı sensörüne kadar onlarca veriyi analiz ederek aracın kayma riskini tahmin edip motorlara gücü yeniden dağıtıyor. Örneğin viraj girişinde sol arka tekerleğin kayma eğilimi gösterdiği bir anda bu tekerleğe giden tork azaltılıp diğer akslara aktarılıyor. Bu sayede araç çizgisini koruyor. Bu sistem yalnızca 4 çeker olmanın getirdiği avantaj değil, bu gücü yönetecek altyapının da hazır olduğunun göstergesi. TOGG'un üretim hattı da bu versiyon için özel olarak modifiye edilmiş durumda. Gemlik fabrikasında kurulan modüler üretim platformu farklı motor yapılandırmalarını aynı hat üzerinde üretebilecek şekilde tasarlanmış. Peki modüler platform ne demek? Şöyle düşünün. Aynı iskelet üzerine hem arkadan itişli hem de 4 çeker sistem kurulabiliyor. Bu sadece maliyet avantajı değil, aynı zamanda üretim esnekliği sağlar. Yani talebe göre fabrika örneğin 100 araçtan 20'sini 4 çeker olarak üretmeye geçebilir. Bu sistem ilk kez BMW gibi markalarda kullanılmış. Şimdi yerli bir üretici tarafından sahada kullanılıyor. Bu versiyonla birlikte ağırlık da artıyor. Eklenen ikinci motor, çekiş organları ve termal yönetim sistemi toplamda yaklaşık 150-170 kilogramdan fazla yük anlamına geliyor. Bu ağırlık farkı şasi üzerinde yeniden mühendislik gerektiriyor. TOGG burada gerilim azaltmalı kompozit denge blokları dediğimiz bir çözüm kullanıyor. Yani aracın alt kısmında yük dağılımını eşitleyen ve çarpışma anında darbeyi emen özel bölgeler var. Bu sadece performans değil, çarpışma güvenliği açısından da önemli bir detay. Bir diğer kritik başlık bataryanın değişen ısı ve yük dağılımına tepkisi. Çift motorlu sistemlerde enerji çekişi daha agresif olabileceği için batarya ısısı artar. Bu da hem batarya ömrünü hem de güvenliğini etkileyebilir. TOGG burada sıvı soğutmalı bir termal dengeleme sistemi kullanıyor. Bu sistemin içinde her hücre grubu etrafında mikro kanallar bulunuyor. Bu mikro kanallar batarya hücrelerinin ısısını eşitlemek için tasarlanmış. Tıpkı bir damarın vücuttaki kanı dolaştırarak organları sabit ısıda tutması gibi. Burada da batarya içerisindeki her bir bölüm aynı sıcaklıkta tutuluyor. Peki bu kadar mühendislik detayı kullanıcıya ne sağlayacak? En basit cevap öngörülebilirlik. Araç her şartta aynı tepkiyi verirse sürücü de güven duyar. İster kuru asfaltta, ister karlı bir rampada, isterse 40 derece sıcaklıkta olsun araç verdiği tepkileri değiştirmez. Bu da özellikle elektrikli araç kullanıcılarının adaptasyon sürecini kısaltır. Çünkü alışılmış benzinli dizel tepkiler yerine her durumda aynı mantıkla çalışan bir sistem sunulmuş olur. Şimdi biraz da pazar etkisine bakalım.
Türkiye gibi iklim çeşitliliği yüksek bir ülkede 4 çeker sistem sadece lüks değil, fonksiyonel bir gerekliliktir. Özellikle Doğu Anadolu, Karadeniz'in yüksek kesimleri ve İç Anadolu'nun kış şartları düşünüldüğünde bu versiyon çok geniş bir müşteri kitlesi tarafından tercih edilebilir. Ve bu durum T10X'in satış dağılımında ciddi bir kaymaya neden olabilir. Şu anki kullanıcıların büyük bir kısmı şehir içi odaklı olsa da bu yeni versiyon kırsalda, kurumsal filolarda ve zorlu coğrafyalarda çok daha etkili olacak. Bu versiyonun yurt dışı stratejisi açısından da kritik bir değeri var. Avrupa pazarı 4 çeker sistemleri sever. Özellikle Almanya, İsviçre ve Norveç gibi ülkelerde AWD sistemleri prestij değil bir güvenlik standardıdır. TOGG'un 2025 sonrası planladığı Avrupa çıkışı için bu model vitrindeki en önemli oyunculardan biri olacak. Çünkü bu coğrafyalarda kullanıcılar şehir içinde menzil, kırsalda çekiş ikilemi arasında kalmak istemiyor. TOGG 4More bu iki ihtiyacı tek yapıda birleştiriyor ve tüm bunlar olurken fiyat politikası da doğal olarak değişiyor. 4 çeker sistem, çift motor, arttırılmış güvenlik donanımı ve mühendislik değişiklikleri maliyeti yükseltiyor. Tahmini olarak aracın Türkiye satış fiyatı 2 milyonun bayağı bir üzerinde olacak. Elbette bu fiyatlandırma TOGG'un rakipleriyle konumlanmasına göre belirlenecek. Burada TOGG'un batarya kimyasına değinmeden geçmek olmaz. 88,5 kWh'lik bu batarya LFP yani lityum demir fosfat hücreleri sahip değil. Bunun yerine NMC yani nikel mangan kobalt bazlı hücreler kullanılıyor. NMC bataryalar LFP'ye göre daha yüksek enerji yoğunluğu sunar. Bu aynı fiziksel alanda daha fazla menzil anlamına gelir. Ancak termal yönetimi daha zordur. Bu nedenle 4More'daki soğutma sisteminin LFP'ye göre daha agresif çalışması gerekir. Farasis ile birlikte geliştirilen bu batarya modüler yapıda ve gerektiğinde parça değişimine izin veren sistemle tasarlandı. Tüm bu teknik özellikler TOGG'un üretim hattının geldiği noktayı gösteriyor. Fakat asıl çarpıcı olan şey bu teknolojiye sahip aracın doğrudan Türkiye'de tasarlanıp üretiliyor olması. Yani artık bir teknoloji transferi değil, doğrudan mühendislik ihracatı konuşuluyor. TOGG 4More sadece yollara çıkan yeni bir versiyon değil. Türkiye'nin elektrikli araç endüstrisindeki ikinci evresinin başlangıç sinyali. Elektrikli otomobillerde batarya kadar önemli olan bir başka konu daha var: yazılım. Artık bir otomobil yalnızca bir ulaşım aracı değil, aynı zamanda sensörler, işlemciler, haritalar, bağlantılar ve algoritmalarla çalışan bir dijital platform. TOGG bu konuda yalnızca donanımda değil, yazılımda da kendi altyapısını kuruyor. 4More versiyonu da bu yazılımsal evrimin ilk ciddi sahneye çıkışı olacak.
Aracın merkezinde çalışan yazılım mimarisi klasik bir işletim sisteminden çok daha fazlasını yapıyor. Örneğin araç içindeki tüm donanım bileşenleri, motorlar, batarya yönetimi, çekiş kontrol sistemi, ısıtma, soğutma, hatta medya ekranı merkezi bir kontrol sistemi üzerinden yönetiliyor. Bu sisteme Vehicle Control Unit, yani Türkçesiyle araç kontrol birimi deniyor. Bu birim aracın beyni. Sensörlerden gelen verileri saniyede binlerce kez işliyor, karar veriyor, tepki veriyor. Bu da sürücünün fark etmediği onlarca denge hamlesinin arka planda otomatik olarak yürütülmesini sağlıyor. TOGG burada sadece araç sistemleri değil, araç dışı dijital altyapıyı da yönetiyor. Trumore adı verilen ekosistem aslında TOGG'un otomobil artı uygulama artı şarj artı ödeme artı harita yapısını bir araya getiren dijital omurgası. Bu sistem sayesinde kullanıcı şarj istasyonlarını harita üzerinden görebiliyor, fiyat karşılaştırması yapabiliyor, şarj rezervasyonu oluşturabiliyor, ödemeyi uygulama üzerinden yapabiliyor. Trumore'un bu altyapısı 2024 yılında yayına alınan güncelleme ile daha da genişletildi. Bir başka önemli detay OTA, yani Over the Air güncellemeleri. Klasik otomobillerde güncelleme için servise gitmek gerekir. Ama TOGG 4More yazılım güncellemelerini tıpkı bir akıllı telefon gibi uzaktan alabiliyor. Bu sistem sadece arayüzleri değil, sürüş davranışlarını da etkileyen ana yazılım katmanlarını uzaktan güncelleme kapasitesine sahip. Örneğin batarya yönetimi yazılımı yeni bir algoritmayla daha verimli hale getirildiğinde bu güncelleme tüm araçlara aynı anda yansıtılabiliyor. Bu da aracın zamanla eskimesini yavaşlatıyor. Çünkü fiziksel değil ama yazılımsal olarak sürekli gelişiyor. Burada TOGG'un bir başka vizyonu daha devreye giriyor. Araç sahipliğinin ötesinde bir kullanıcı deneyimi sunmak. Trumore ile entegre edilen akıllı kart sistemi sayesinde araç bir kimlik taşıyıcısına dönüşüyor. Kullanıcı otoyol geçişlerinden otoparklara, şarjdan markete kadar birçok ödeme işlemini aracın içinden doğrudan gerçekleştirilebiliyor. Bu da TOGG'un yalnızca bir otomobil değil, aynı zamanda mobil yaşam alanı sunduğu fikrini destekliyor. Tüm bu altyapı sayesinde TOGG 4More yalnızca Türkiye'de değil, Avrupa'da da fark yaratabilecek potansiyele sahip. Özellikle Norveç, İsveç, Almanya gibi elektrikli araç penetrasyonunun yüksek olduğu pazarlarda dört çeker sistem, yazılım entegrasyonu ve dijital şarj altyapısı gibi unsurlar ciddi rekabet avantajı sağlar. Avrupa kullanıcıları için menzil artık tek başına bir tercih sebebi değil. Araç içi deneyim, mobilite kolaylığı ve dijital entegrasyon çok daha belirleyici. TOGG 4More bu noktada hem batarya performansı hem de yazılım yapısıyla rakiplerinin birçok standardını karşılıyor. Ancak bu noktada Türkiye içindeki rekabet dinamiklerini de göz ardı etmemek gerekiyor.
MG4 X-Power, BYD Seal U gibi 4 çekerli rakipler pazarda kendine sağlam yer edinmiş durumda. TOGG'un 4More versiyonu bu modellerle yalnızca fiyatla değil, donanımın entegre yapısı, yerli üretim avantajı, Trugo şarj ağının yaygınlığı ve yerli kullanıcıların güvenini kazanmış olması sayesinde yarışa güçlü giriyor. Yerli üretim avantajı ile birlikte vergisel teşviklerin de eklenmesi halinde bu modelin geniş kitlelerce tercih edilmesi kaçınılmaz olacaktır. Tüm bu detayları bir araya getirdiğimizde net bir tablo oluşuyor. TOGG 4More yalnızca bir model değil. Bu Türkiye'nin elektrikli araç vizyonunun ikinci aşamasıdır. Artık sadece ulaşım değil, mobiliteyi dijital altyapıyla birlikte tanımlayan bir anlayışa geçiyoruz. Ve bu anlayışta donanım kadar yazılım, mühendislik kadar kullanıcı deneyimi de merkezde yer alıyor. TOGG'un 4More adını vermesi de bu yüzden sadece bir pazarlama tercihi değil. İngilizce more kelimesi daha fazlası anlamına gelirken TOGG aslında şöyle diyor: Size sadece çekiş gücü değil, daha fazlasını sunuyorum. Bu da bizi son cümleye getiriyor. Bugün burada konuştuğumuz şey bir otomobilin teknik özellikleri değil, aslında Türkiye'nin sanayi kapasitesinin, yazılım gücünün, mühendislik yetkinliğinin geldiği yeni bir eşiği anlatıyoruz. Ve bu eşikte artık sadece yollara değil, geleceğe de yön veriliyor. Ben Hüseyin Kızıloğlu, burası Hızlı Şarj. Eğer bu içeriği faydalı bulduysanız abone olarak ve yorum bırakarak destek verebilirsiniz. Yeni gelişmeleri kaçırmamak için bildirim zilini de açmayı unutmayın. Çünkü burada yalnızca haber vermiyoruz. Geleceği birlikte okuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, güvenli ve keyifli sürüşle kalın, teknolojiyle kalın arkadaşlar.